Evet sevgili takipçilerimiz, bugün size Üsküdar'dan manzara karşısında Ekrem Hocam'ın Farkındalık kitabından bir bölüm okumak istiyorum. Olumlu düşünce. Başımıza gelen olayların çoğunluğu kontrolümüz dışındadır. Ama bunları nasıl yorumlayacağımız ve refleks vereceğimiz kontrolümüzdedir. Başımıza ne gelirse gelsin bunu nasıl yorumladığımız çok daha önemlidir. Eğer başımıza gelenleri olumsuz olarak değerlendirirsek o işten gerçekten zarar görürüz. Ama olayları olumlu ve pozitif düşüncelerle değerlendirirsek zararı lehimize döndürmeyi başarabiliriz. İletişim sorunlarımızın büyük bir kısmı zamanında söylenmesi gerekenlerin söylenmeyip biriktirilmesinden kaynaklıdır. Söylenmesi gereken sözler eğer vaktinde söylenirse her iki taraf keşkeler yerine iyi kilerle yoluna devam eder ve bu sayede geri dönüşü olmayan dikenli yolları girilmemiş olur. Ama o zaman biriktirme. Sözü süz de söyle, manayı inci gibi diz de söyle. Büyük bir keder ve depresif ruh hali içinde olan biri hüzünlü bir frekansta titreşirken, aksine içi yaşama sevinci ve huzur ile dolup taşan biri de coşkulu bir frekansta titreşir. Öyleyse kederli ve depresif ruh halini bırakıp yaşama sevinci ve huzurlu bir hayatı yaşamanın yollarını aramalısınız.